Burası mı?
Burası.
Abi. Abi.
Çocuklar, koşmayın.
Abim beni yakalayamaz. Abim beni yakalayamaz. Abim beni yakalayamaz.
Süleyman!
Süleyman merdivenlerden yavaş.
Koşma, düşeceksin oğlum. Süleyman bak oğlum, bu tabağı bitir ki büyük kocaman adam ol. Süleyman! Ali! Süleyman! Ali!
Hatırlıyorum abi. Vallahi hatırlıyorum, billahi hatırlıyorum ya. Burası bizim odamızdı değil mi? İkimizin. Benim yatağım şuradaydı. Senin yatağın da buradaydı. Ben bazı geceler böyle çenem düşerdi, çok konuşurdum, seni uyutmazdım.
Abi, ben hep senden küçük mü kalacağım? Ben büyürken sen de büyüyorsun ya. Senin kadar olmayacak mıyım hiç? Beni beklesen birlikte büyüsek olmaz mı?
Vakti. Hadi çocuklar, vakti.
Ben de sus artık Süleyman, hadi uyu artık diye kızardım sana.
Hadi çocuklar gidiyoruz, babanız bekliyor.
Süleyman! Ali! Hadi oğlum. Arabayı getirdim. Neredesiniz? Hadi.
Önce ben bineceğim.
Beni yakalarsan binersin.
O gün biz hep birlikte bir yere gidiyorduk.
Bizi arabayla gezmeye götürüyorlardı.
Ben kazandım işte.
Sonra da o kaza, kaza olmuş. Annemle babam
Süleyman.
hatırlamıyorum. Unutmuşum. Ya insan böyle bir şeyi nasıl unutabilir abi?
Süleyman. Çok küçüktü. Benim bile bölük pörçük her şey aklımda. Belki de böyle bir acıyla ancak bu şekilde başa çıkabildik.
Ama şimdi, şimdi hatırlıyorum abi. Sanki görünce seni yıllardır gözüme inen perde aralanmış ve perdenin arkasına saklanmış Süleyman'ı. Yıllar sonra ilk kez gördüm abi. Hani sen bana babamın öldüğünü söylememiştin ya. Ben de babam bana balon olacaktı, söz vermişti. Ben balon isterim diye tutturmuştum.
Tabii ya. Kırmızı balon.
Sonra sen de bir balon alıp gelmiştin. Ama benim amacım o değil tabii. Bana babam balon getirecek, ben senin getirdiğin balonu istemem demiştim.
Bana ne? Bana ne? Ben senin verdiğin kırmızı balonu değil, babamın verdiği kırmızı balonu istiyorum.
Tamam Süleyman, o zaman salalım gitsin.
Dur, salma. Sen de dursun.
Ya tamam ama Süleyman bunu ne yapalım o zaman, sokaktaki başka çocuklara verelim.
Yok, verme. Babam getirene kadar oynarım herhalde.
Hep yüzümü güldürmek için uğraştın durdun. Koruyup kolladın beni.
Ee, abiler başka ne yapar ki?
Hem sen bana annemle babamın emanetiydin.
Peki annem, babam, onların mezarlarını bulabildin mi?